Yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi her şeyim açılmış. Şöyle ilerlemeyi göstereyim. Sadece şey yapacağım. Aile kraliyet fırıncısı mıyım bu arada? Siz söyleyin adına. Dur şuradan göstereyim bir dakika. Bu Corny Bakery, bir de şu. B ikisinin şeylerini tamamlayacağım. Alınanları. Ay çık. Devam edelim. Evet, LBC, Corny. Başka da yok mu? İki tane mi? Çörekler başıma bela olmaması dileğiyle. Hadi bakalım. Pozitif enerji yollarsam pozitif olur. Tamam. Şeker. Malzemeler. Çöreği ben nasıl yapacağım şu an? Ay! Yanlış yere bastım. Hop. Tamam, yumurta. Su. Süt. Süt daha fazla. Bakıyoruz. Hemen unumuzu koyuyoruz. Acele etmeden. Ya bu yerler nasıl yapılıyor ya? Neyse onu diğer bölümde yaparım. Ama diğer gün. Şimdi şekerim sen karışırken çörek. Dur be. Nasıl ya? Bir dakika. Bu donat makinesinde pişiyormuş. Bir dakika. Bunu görmedik arkadaşlar. Ben hemen halledip geliyorum. Yerdekileri gitti, pozisyonu resetleyince o kaldı, onunla da ilgileniriz. Şu çöreği yapayım da 200 derece. Ay dur. Ay bugün ne oluyor? Ya at. Dur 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 dur.
Size bir şey mi aşağıda kaldı. Pozisyonu resetle yapsam. Bu da buraya geldi. E bunlar burada kaldı. İki tanesi burada kaldı. Ya zaten neyse, devam et. Gideyim diğerini yapayım. Kilo un ne? Aa, bunu kullanacağız artık. Zaten bu tas 15'lik. Şimdi gel bakalım. Dur be. Böyle içine girip mi alınıyor gerçekten? 135 maya. Şimdi bunu, ay pardon. Hı. Şükür. Sonra zeytinyağı. Tam burası bitti. Şimdi unda sıra. Seni çıkaralım. Böyle bırakınca otomatik kendi geliyor. Ne kadar un? 13,5 maşallah çavdar unu. Bunu kullanırım kullanırım diyorum. Gerçekten kullanacakmışım zaten. Sizi alalım. Çıkması otomatik değil mi? Haydi. Şimdi ben de bu sırada şunu bir yok edeyim. Sanki çörek herhalde ki evet. Bu da dönüyormuş. Ama bu çörek de doğru. Bir tane daha vardı ama. Tamam. Heh, aferin. Çırpılıyor değil mi efendim? 7 dakikam var ha. Zaten 99 taneyi bana yaptırmaz. Benim orada uyanmam lazımmış. E ben bunu nasıl koyayım? Solucu olucu.
Tamam. Şöyle sizi bir atalım. 27. Önce bunu çalıştık. Önce bunu çalıştır. Çalışıyor zaten. Çörekte şeyimiz okey. Bu da okey. Hadi bakalım hayırlısı. Ne olur başıma bir iş gelmesin. Ben de tepsi alayım. Hemen olacak değil mi? Olacak yani. Sorry. Ay oley. Direkt at fırına. Mini bir hata yaptım ama hatasız kul olmaz. 27 tane değil mi? 6 dakika var bu arada. Yetişir herhalde ya. Yetişir yetişir. Bir dakika. Yetişecek tamam. Gideyim donatları koyayım. Ya şu iki tanenin kalması hiç iyi olmadı ya. Burada sıcak ekmeğe dair demem ama neyse. Ben yerine koyalım. Ay çok güzeller. E biz hiç hamburger ekmeği de yapmadık. Ayılanlar da bugün. Neyse. Belki bunun ikincisine saklıyorlardı bak, o da olabilir. Hop. Hayır. Aa. Koy, koy, koy. Tamam. Bakalım ilişki ilerleyecek mi ötekiyle? İki donatın lafını yapmazsınız be. Tonayla. Heh. İnan. Aa. Tamam, ikisiyle de ilişkim geliştirildi. İki tane donatın lafını yapmanız helal olsun. İndirim kuruyor, tamam. LBC'ye bir tane kaldı. Sonra korneye çalışacağız sadece. Bir şey diyeyim mi? Çok malzeme vardı bak, geç atacak aynen. Evet. Bir dakika bir dakika daha sonra. Özelleştirme. Ben yerleri. Mesela bu satın al. Seç. Ha? Bunu şu anda fark etmem ayrı. Ay çok güzel oldu. E peki duvarları yapabiliyoruz mu? Efendim.
Duvarlar da bu. Ha, önce bunu mu açmam lazım? E bu açılmamıştı. Rustik ne? Bunu al. Seç. Wow. İç mimar geldi. Başka bir yerde değişebilirim. Aa, çöp kovası da değişiyormuş. Bu olsun tabii ki de modern. Seç. Aa, o yılanlar da bugün. Tabii onlar öyle olmaz ki. Özelleştir. Duvar. Yerler olmadı sanki ama neyse. Endüstriyel zemini açmamış. Seç. Bu da çok ev gibi mi oldu? Neyse bu olsun hadi. Aynen bu olsun. Haydi. Şimdi bir tane kukulanın. Aa, bunu hiç yapmadım zaten, alacaktım. Bir de mısır ekmeği. Bu şeyden bunun ne olduğunu çözemedim. Ay, çikolatalı kek çöz. Tamam. Şu ikisi. Zaten sonra Corny Bakery'e geçeceğiz. Sadece. Hangisini yapsam, mısır ekmeği değil de. Mısır ekmeği nasıl olacak ki? Şunu bir yapayım da dur. Varlık içinde yokluk yaşamışım. O ne biçim yermiş. Tepsilerde şey dikine kalmış. <laughs> Tamam. 30 gram tereyağı. Bunları da fullleyince çok güzel oldu. 15. Bu herhalde makineyle yapılmıyordur büyük ihtimalle. Ben çıldıracağım o zaman, belli oldu. Makinamız da yok. Aa, var. Bunda neyi seçeceğiz? Acaba? Sonunu bana yaptıracak kesin. Anladım. Ekmek şekli diyor. O yüzden bunu bir ekmekte deneyeceğim. Yani olmazsa da denerim yine. Bugün alıştım yeniden yapmaya. Heh. Hamur nerede? Ha, hamuru da açmadık mı? Okey. 20 saniye. Şimdi onu ayarladık. Bunu da ayarladık. Bunu çöreğe, yani ekmeğe getireceğiz. Değil mi? Aynen. Bu dönsün. Bunu da koyup çalıştıracağım. Sonra mısır ekmeği. Tabii. Hiç baharat koymuyorum ya. Çöp kovası falan rezil gibiymiş hep. Aa, belki bu da değişiyordur. Dur, öteki bölüm onu da yapayım. Ama bölüm dediğime diğer gün. Evet, evet. Çalışıyor haydi.
Pratasil. Bunları ben tek tek mi yapacağım? Evet, çıldırma geliyor. Neyse hiç yapmamıştım. Öyle düşüneceğim. Kendimi rahatlatacağım. Ha bu yaban tabii, zaten oyun yabancıların olduğu için. Hayır. Bana onu deme. Evet, bana kolay gelsin, en az 5 dakika diyorum. Burada şu yuvarlama işi eğlenceli. Tam dediğim gibi 4 dakika falan sürdü galiba. Eğlenceli ama şu yuvarlama işi çok sıkıcı. Ya eğleniyorum da. Bunun yerine kek kalıbı açsam şimdi kekler pişmişti. Şu katlama işi çok iyi işte. Diğeri ne? Ama. Nazır. Böyle kraker yok mu? O geldi aklıma yaparken. Çok güzel oluyordu hem de. Evet hemen. Kaç derecede pişiyorsunuz? 200. 200'sünüz değil mi? Bir taneden sonrasını atıyorum hani bir şey yapıyor gibi gösterseler daha eğlenceli olurdu mesela. Hızlandırılmış gibi. Mesela benim asistanım olacak, ben ona devredeceğim. Zaten kraliyet fırıncısıyım. Günlük bir para verirsin. Tak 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 yapsın, ben bir tane yapayım ona gösterir gibi. Ben mi çok üşengecim bilmiyorum ama. Evet, bugün de boşumuzu yaptık. Ne kadar pişeceksin sen canım? 25. Onu bir 30 yapalım. Küçüğe sar. Bir dakika, mısır ekmeği neyde oluyor? Ekmek formunda tam. Bu sefer doğru olacak inşallah. O bir kere de koydun, helal be. Seni 9 dakikam kalmış. Mısır önce tuz 9. Bir şey, mikrofonum umarım gitmemiştir. İnşallah gitmedi mikrofon.
Ya size düzelteyim korkurum. Ay çok güzel oldular. Bunları gelince yapacağım. Ama bence o krakere benziyor. Tabii bunların ekmeği de. Hem de adı da çok değişik. Hemen efendim geliyor. E sen de at yeter. Ekmekte. Bir ekmek. De haydi. Tepsi. Bakayım. Yes be. Doğru yapıyordu uzun süre sonra. Hemen 40'ta pişsin. Bunları da yerine. Bu fırın da beni hiç bırakmadı yani, helal. Hayır. E bu bizim bildiğimiz uzun ekmek diyoruz ya biz. Ben öyle diyorum açıkçası. Ona benzedi ki. Mısır ekmeği ama neyse. Buyurun. Sona yeni, yeni açılan yer kaldı sadece. Evet bakalım. Evet sadece şurası kaldı. Oley. Selam. Dur ya malzeme falan fullenecek mi? Onlara bakalım. E, pişirme malzeme. Al ya hepsini. Şey olmasın. Ha bu. Tabii bunun da varmış. Endüstriyel masa al seç. Tabii ben de diyorum ne eksik. Sende var mı bir şeyler? Kapı da varmış. Al. Oo, tabii ki de böyle olmalıydı. Pano? Yok. Şimdi yani.
Yeni açılan yer kaldı sadece. Aa, çikolatalı kek. Bak tam da istediğim. Hemen çaklıtlı kekimiz geliyor. Sağar herhalde ya. Sağar sağar. Sağar mısın? 15 sağar sağar. Süt. 360 kakao. 1 kilo şeker mi? Hatta 200 gramı da var. Uy, bitter çikolata. Ay bu tam çikolatalı kek. Bunu yaptım da galiba. Ay, olsa da yesem ya. Süt, yumurta tamam. Hepsi buradan. Hemen geliyoruz. Tek tarif. Vay be. Yumurtayı hep hesaplardım ama artık hiç gerek yok. Süt. Bence fazla da konuşmayayım. Yanlış bir şey yaparım. Kalıp açmam lazım. Buğday unu. Bakalım. Hepsi tamam. Kendisini koyalım ve çırpalım. Evet, sonunda kek kalıplarımı da koydum. Şükür. Ekmek tavası aslında da işte kek de yapılıyor. Nerede kekimiz? Hemen. Bembeyaz hamur nasıl çikolatalı olacak bir yanda? Ayrı ayrı yapmamışlar. O da bir şey. Neyse. 180 olduğu için hiç orada çıldıramayacağım. Şunu da pişireceğim. Hiç onunla uğraşamam gerçekten. Ya, çikolatalı kek değil, ekmek gibi. Ama bunlar ince değil mi? Yakmaz mı keki? Çok ince kalıpta da güzel olmaz. Neyse, sorgulama. E olmadı. Bir dakika, 20 saniye pişirdim ben değil mi? Aynen. 20-40 daha pişireceğim. İnşallah kazasız belasız bir şekilde bu keklerden kurtulacağım.
Tamam. 4. 5 sipariş kaldı. Tepsileri bana fırlattı. Bu ne biçim şey? Neyse, odaklan. Haydi devam edelim. Glutensiz baget ekmek. Baget ekmek makinem var. Harika. Diğerlerini yaptım zaten. İyi, yeni tarifleri şey yap. Onu da ayrı beğendim. Hemen sar sar, tamam. Bu nerede? Ben tanıyamadım ki kimseyi ya. Dayıl. Mısır unu mu? He, glutensiz öyleydi. Dur. Bunu böleceğiz önce. Ha, tamam. Şöyle. Seni bir alalım ya. Gel. Bunu alalım. Bak yine koymuyor. Tamam. Bu karışsın. Ben de şunu koymaya çalışacağım ya. Bir de şey, bu da yeni moda çıktı. Heh. Tamam. Şunu da açayım da. Oldu. 2, 3. Tamam. Hadi at. Tamam, bu oldu. Kaçta pişeceksin sen? 220. Size şuraya bir koyayım da taşırım yine. Alıştım taşımacılığa. 1, 2, 3, 4, 5. Gerçekten bir tane için tepsi mi bulaştıracağım? Hazır. Bagetler biraz kısa olmadı mı? Daha uzun olmuyor mu? He, o şey oluyor. Başka onun adı. He, anladım. Tamam. Oldu mu oldu. Buyurun. Teslimat için ara.
Son 4 yok. Aynen son 4 kaldı ama o gelecek bölüme. Evet, bir başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın ve